Umarız keyifli bir maç olacak. Adanaspor başladı. Luis az önce büyük hata yapmıştı ama şimdi pası doğru yere gitti ve ani atak şansı olabilir. Sağ kanada doğru etkili geliyor Adanaspor. Ceza alanında gol pozisyonu. Vuruş da geldi ve kornere mi gidiyor top? Oyun alanının dışına çıktı. Korner. Savunmadan Abdullah Karmil de geldi ama toplarında etkili bir isim. Ergin de hareketli. Orta geliyor kale alanına. Savunmadan sekti, kafa vuruşu, bir kez daha savunma. Yerden pas isabetli Umut. Sağdan Emre Aygün geliyor. Yasin boş pozisyonda ama Emre Aygün şimdi Yasin'e doğru yükseltti topu. Kale boş, topu gelişte. Sert şut ve top ağlarda. Ziya atıyor. Ziya atıyor, Orduspor 1-0 önde. 15. dakika. Yasin yükseltiyor. Önde yakalandı Atilla. Landel dokunamadı ama Emre geliyor. Şimdi Yasin'e. Yasin ceza alanına girdi. Yasin sıyrılırsa büyük tehlike. Sıyrıldı. Yasin vurdu ama bu kez Atilla çıkardı korner. İkinci gole çok yaklaşıyor Orduspor, yine bir kontra atakta. Ziya destekle geliyor şimdi Landel, şut şansı. Landel vuruyor, savunmaya çarpıyor ve kornere gidiyor top. Ama yerdeyken bir elle oynama işareti. Bu Abdullah'a çıktıysa ikinci sarı kart ve kırmızı. Abdullah Karmil kırmızı kartlı oyun dışında. Burada Abdullah'ın eli açık. Fatih. Sağ çapraza doğru uzun mesafeli Thiago atak yaptı. Thiago yatarak müdahale ama yardımcı hakemi bayrağı havada, karar faul. Orta şimdi geldi. Sekti uzak noktaya doğru. Sert şut, Cenk ardından top dışarıda. Fatih Şen. Bakalım atak devam edecek mi? Hayır diyor Mustafa Öğretmenoğlu. İlk 45 dakika bu kadar. Emrullah. Landel. Landel iki rakip arasına girdi Landel. Şimdi Serdar bıraktı. Erkan orta şansı. Erkan onun ortası, bomboş pozisyon, Landel attı. Bomboş kaldı Landel, ikinci golü atıyor Orduspor. Landel'le başlamıştı atak zaten. Erkan işte izliyorsunuz, adam paylaşımında büyük hata var savunmada. Olcay. Olcay, Alişan çıktı. Elinden kaçırdı ve top ağlara gidiyor, gol. Alişan elinden kaçırdı. Murat vurdu, top ağlara gitti. Fark bire indi. Mehmet son çizgiye indi. Tuttu topu oyunda. Mehmet. Şimdi Olcay bir ortada. Savunma vuramadı. Thiago! Gol! Thiago 2-2'yi buldu. Adanaspor beraberliği yakaladı.
Erkan ortası yine Mutumba'ya doğru, kafa vuruşu savunmadan. İkinci golde Landel'e çok güzel bir orta yapmıştı. Şimdi Emrullah çok sert, nefis vurdu. Çok sert vurdu Emrullah. Orduspor yine önde. Adem'in müdahalesi. Şimdi karşı atak şansı Orduspor için. Serdar iyi sıyrıldı rakibinden. Serdar. 3'e 3 geliyor Orduspor. Serdar sağ kanat bomboş. Serdar yine sıyrıldı karşı karşıya. Serdar dördü de attı. Serdar dördüncü golü attı. Burada rakibinden de sıyrıldı. Ve karşı karşıya pozisyonda kaçırmıyor. Ve 90 dakikanın son düdüğünü çalıyor Mustafa Öğretmenoğlu. 3 puan Orduspor'a gidiyor.